Herkese merhabalar. iki bin yirmi dörtte sizin için bir yenilik daha yapacağız. Ne yapacağız? Ee, açıklıyorum. Şöyle ki, e, medikal estetik uygulamalarında, e, her gün teknoloji değişiyor. Uygulamalar, uygulama teknikleri sürekli güncelleniyor. Burada daha önce dolgu yaptırdınız. E, ne kadar dolgunuz var yüzünüzde ya da doğru planda mı? Oradaki dolaşım gerçekten olması gerektiği gibi mi? Medikal estetik yüz değerlendirmesinde hangi planda ne kadar dolguya ihtiyacınız var? Bunları çok kısa sürede bize cevaplayabilecek hizmeti daha sizlere sunacağız. Medikal estetikte, dolgu ve botoksta ultrasonografik uygulamalar çok yakında kliniğimizde, heyecanlıyız. Bunun için gerekli bütün görüşmeleri yaptık. Söylediğimiz gibi yeniliğe yürümek ruhumuzda var. Dolgu ve botoks uygulamalarında medikal estetik ultrasonografi kullanımı Doktor Akça Klinik farkıyla artık Zonguldak'ta. Evet, heyecanla bekliyoruz demiştik ve medikal estetik uygulamalarda kullanacağımız ultrasonografimize bugün kavuştuk. Ne kadar dolgum kaldı, ne kadar dolguya ihtiyacım var, yapılan dolgu doğru planda mı, orada uygulama sonrası dolguda kan dolaşımı olması gerektiği gibi mi? Bu soruların cevabını bulmak artık bizim için çok kolay olacak. Medikal estetik ultrasonografi kullanımı Doktor Akça Klinik farkıyla Zonguldak'ta.